Şimdi ehliyet alırken, motosiklet ehliyeti alırken hem ehliyet kursundaki hoca hem de genel olarak öyle bir şey de var zaten. İki parmağın ön fren üzerinde durması gerektiği söyleniyor. Mesela bugün Zafer Akçay'ın yayınladığı videoda parmağın sürekli fren üzerinde durması panik fren yapma, gereksiz fren yapma ihtimalini arttırdığını söylüyor. Ve iki parmağın üzerinde durmasını öyle bir durumda diğer iki parmağı götürmeyip sadece iki parmakla böyle sert fren yapmak ihtiyacı hissettiren anlarda da iki parmak fren yapmaya yol açacağı ve bunun da çok optimum frenlemeyi sağlamayacağını söylüyor. Ama yani bir yandan da şu var. Şöyle şu hareketi yapmak. Şimdi böyle duruyorum. Fren yapmam gerekli. Çat şu. Yani oradaki belki saliselik bir şey ama bir yandan da şu var ki böyle anlık şeylerde parmağı oraya götürürken o telaşla her şey olabilir. Parmak takılır, elin ayağın karışır. Yani mesela böyle dur kalkın yoğun olabileceği trafik içerisindeki sürüşlerde parmağın orada hazır bekliyor olması bana şey gelmiyor. Mantıksız gelmiyor. Yani mesela yola çıktın, orada evet gazı kavra sadece. Ama böyle bir trafik içerisinde frenleme yapma ihtimali daha yüksekken iki parmağın fren üzerinde olması, fren maneti üzerinde olmasında fayda var diye geliyor. Yani hissiyat olarak böyle bir şey geliyor ama tabii ki bir eğitmen bunu söylüyorken bir bildiği vardır.